Evet arkadaşlar, günün en güzel saati. Kahvelerimizi yaptım. Eşimle ikimiz şöyle cennet kafede keyif yapacağız. Tabii ilk önce balkonum yıkandı. Silindi. Kahveleri hazırladım. Şöyle karıştırıyorum. Tam olmadı herhalde. Güne güzel bir kahveyle başlayalım. Arkadan çay, hepsi gelir. Havanın da soğuğu yok. Bugün cumartesi, eşim evde. Onunla karşılıklı bir kahve içelim. Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Eşime sesleniyorum. Şöyle karşılıklı güzel bir kahve içiyoruz. Sandalyesini de hazırladım. Kahvesini de hazırladım. Mis gibi kahve keyfi yapacağız karşılıklı. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.